Güzel bir organizasyon, neler söylemek istersiniz Berk Bey?
Valla kardeşim Berk Erçel'in organizasyonu hem de çok güzel bir spor müsabakası izlemeye geldim.
Hı hı.
Bakalım, heyecanlıyım.
Siz de efendim sporla ilgileniyorsunuz biliyoruz. Bir yandan da boks ya da Muay Thai tarzı bir şey var mı şu anda ilgilendiğiniz?
Ya çok amatör tabii canım. Ben sporun her dalıyla ilgileniyorum, ilgilenmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama benim o boksla ilgim çok amatörce ama keyif alıyorum izlerken. İnşallah güzel bir akşam olacak.
Siz neler yapıyorsunuz peki efendim çok kısa?
Ya senaryo okuyorum. Eşim hamile biliyorsun işte.
Evet, onu da soracağım.
e, ona bol bol bakıyorum. Köpeğimle ilgileniyorum. Öyle geçiyor hayatım.
Süreç nasıl geçiyor peki efendim, hamilelik süreci? Hani çok...
Güzel güzel. Dünyanın en keyifli şeyi.
Evet.
Valla isteyen herkese dilerim.
Dilerim.
Amin.
Şey peki efendim, hani istekler oluyor.
Amin geldi buradan.
Aynen abi yani.
<laughs>
Şey peki efendim, istekler oluyor mu daha fazla? Bu klasik sorulardır ama biz yine de sormak istiyoruz.
Yok ya, Çağrı sağ olsun hiç beni zorlamadı vallahi. Zorlasa da başımın üstünde yeri var.
Tabii ki de.
Ama hiç hani ekstra bir şey falan olmadı. Hatta diyorum kızım birazcık bir şeyin olsun.
Hı hı. Aha.
Bir şey yapayım. Ama hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım.
Evet. Ne kadar kaldı peki şu anda?
üç ay.
üç ay sonra.
üç ay kısmetse.
Biz de merakla bekliyoruz. Hediyemizi alıp geliriz efendim.
Kardeşim siz gelin, sıkıntı yok.
<laughs> Peki, çok teşekkürler.
Hediyeye gerek yok. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olasın.